Allah yolunda öldürülenler için değil mi sadece için?
Allah yolunda öldürülenler tabi.
Bu peygamberlerden mi olur bunlar yani nasıl?
Peygamberlerle ilgili bir ifade yok. Allah yolunda öldürülenler diyor. O başka bir şey. Şimdi bir de Yasin suresini mesela öldürülenlere bir örnek var Yasin suresinde.
Hani onu şeyden dolayı demiştim. Hani peygamber de ölmüştür. İnneke meyyitun inne meyyitun diyorsunuz siz. Halbuki Allah heh, Allah şehitlerin bile diyor ölmediğini biliyor.
Ben demiyorum onu, Allahü Teala <laughs> söylüyor. Onu biz...
Şehitler peygamberlerden üstün olmadığına göre peygambere de ölü demeyin.
Bir kere şu şehit kelimesi yanlış kullanılıyor. Şehit başka bir şeydir. Şehit uzman demektir.
Yani Allah yolunda öldürülen diyelim yani.
Şehit şey. Allah yolunda öldürülen başka bir şey, o başka bir şey. Peygamber Allah yolunda öldürülmüşse durumu farklı bir şeydir. Öldürülmemişse, ölmüşse farklı bir şeydir. Yani Cenab-ı Hak Peygamberimiz için inneke meyyitun ve innehum meyyitun diyor. Sen, sen öleceksin, onlar da ölecekler diyor. Öldürülme başka, ona, ona katil ifadesi kullanılıyor. Bunu, buna mevt ifadesi kullanılıyor.
Tabii yani öldükten sonraki nimetlere kavuşma açısından yani.
Ya bak şimdi, şimdi bir kere bir kere Allah Allah'la ilgili, dinle ilgili konuştuğun her bir şeyin bir delili olması lazım.
Peygamberden üstün bir insanın olması.
Kendi kafana göre koyarsan o zaman o, o din bozulur. Bu böyle oluyor da o olmaz mı? Sana ne? Bu kitabı indiren öyle bir şey söylemediyse senin söylemeye hakkın yok. Bu kitabı indiren demişse ki sen de öleceksin, ölmüştür Peygamberimiz.
Yani
Hazreti Ebubekir ne kadar güzel söylemiş. Eğer şeyse Muhammed'e tapanlar varsa o öldü. Ama Allah'a tapanlar varsa Allah hay ve kayyumdur. Şimdi ama maalesef maalesef Peygamber Efendimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i tanrılaştıran o kadar çok kendine Müslüman diyen insan var ki Allah onlara hidayet nasip eylesin.
kabrimde diriyim diye hadisler var ya.
Söylenecek başka bir şey yok. Çünkü onlara günahlarını affetsin diyemeyiz. Çünkü Allah böyle kişiler için af dilememizi yasaklıyor.